Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuncular için özel Windows optimizasyonları hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle gelişen teknolojiyle birlikte oyun deneyimleri de oldukça değişti. Oyun severler daha akıcı ve kesintisiz bir deneyim yaşamak için sistemlerini optimize etme yollarını arıyor. Windows kullanıcıların bu ihtiyaçlarını karşılamak adına birçok özellik sunuyor. Ancak bu özellikleri doğru bir şekilde kullanmak ve bazı ayarları yapmak oyun performansını arttırmak için oldukça önemli. Bu videomuzda Windows işletim sistemi oyun oynarken performansı arttırmamızı sağlayacak özel optimizasyon yöntemlerine odaklanacağız. Windows işletim sistemi birçok arka plan hizmeti ve varsayılan ayarlarla gelir. Bu ayarlar oyun oynarken F P S düşmesine ve yüksek sistem gecikmelerine neden olabilir. Optimizasyon yaparak hem oyun performansımızı hem de genel kullanıcı deneyimlerimizi iyileştirebiliriz. Bunu part bir, part iki diye devam ettireceğim. Öncelikle bu videomuz sadece part bir olarak işlenecektir. Birinci maddemiz Windows oyun modunu etkinleştirme. Windows oyun modunu etkinleştirmek için öncelikle ayarlara tıklıyoruz. Ayarlardan oyun sekmesine, oyun sekmesinden oyun moduna tıklıyoruz. Burada açık değilse kesinlikle açıyorsunuz. Bu oyun sırasında diğer işlemlerin önceliğini düşürür ve kaynaklarını sona yönlendirir. Bu da sizin daha az gecikmeli bir oyun deneyiminizi yapmanıza olanak sağlar. İkinci maddemiz G P U hızlandırmasını etkinleştirme. G P U hızlandırmasını etkinleştirmek için Windows, Windows'tan ayarlar, ayarlardan sistem, sistemden ekran, ekrandan ise grafik ayarlarına gidiyoruz. Grafik ayarlarında, gelişmiş grafik ayarlarındaki tiki açtığımızda burada donanım hızlandırması önümüze geliyor. Bu donanım hızlandırması aktif değil ise aktif ediyoruz. Bu ne işe yarar derseniz bu grafik işlemcinin daha verimli çalışmasını sağlar. üç. üç. Windows güncellemelerini planlama. Windows güncellemeleri oyun sırasında devreye girerek internet hızınızı ve sistem performansınızı düşürebilir. Güncellemeleri manuel olarak kontrol edin ve belirli bir saatlerde planlayın. Bunu yapabilmemiz için Windows, Windows'tan ayarlar uygulamasına tıklıyoruz ve en aşağıda Windows Update var. Buraya gelip burada planlamanızı yapabilirsiniz. Bir hafta, iki hafta şeklinde sürekli ilerletebilirsiniz. Bunu kendi elinize gelip burada yapmanız sizin hem arka planda internetinizi etkilemeyecek, oyun sırasında herhangi bir internet harcamayacak ve bunun sayesinde de daha akıcı bir şekilde oyun oynamanızı sağlayacaktır. dört. Gereksiz hizmetleri devre dışı bırakma. Bunun için Windows arama yerine hizmetler yazıyoruz. Burada hizmetler paneline erişerek oyun sırasında kullanılmayan hizmetleri devre dışı bırakabiliriz. Örneğin Print Spooler, Windows Search, Xbox Game Bar gibi hizmetleri kapatabiliriz. Bunun için aşağı iniyoruz. Buradan W tuşuna basıyoruz. Buradan aşağı en aşağı indiğimiz zaman Windows Search'ü görüyoruz. Bunun için otomatik değil, devre dışı ve durdur diyoruz. Buraya uygula ve tamam diyerek bu paneli kapatıyoruz. İkinci olarak Print Spooler, yani yazdırma biriktiricisini buradan Kapatıyoruz. Başlangıç türünü devre dışı yapıyoruz otomatikten ve durdur diyoruz. Buradan X'e tıkladığınızda Xbox'ta olan her şeyi zaten burada görebiliyorsunuz. Bunun için hepsini devre dışı olarak, bunun için hepsini devre dışı yapıyoruz. Uygula diyoruz, tamam diyoruz. Aşağıdaki Xbox Live için de aynısını yapıyoruz. Burada da uygula diyoruz, tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki adımımız kayıt defteri optimizasyonları. Kayıt defterinde yapmış olacağımız bir tane ayarımız var. Bu ayarımız ise ağ yavaşlamalarını engelleyebilmemiz için yapılacaktır. Nasıl yapılacağını gelin isterseniz bakalım. Öncelikle Windows arama tuşuna Regedit yazıyoruz. Yani kayıt düzenleyicisi. Buradan evet diyoruz. Buradan ise e-lokal makine olacak. Ondan sonra sistem, sistemden sonra Current System Control Set, ondan sonra servis, servisten de N D U'yu bulacağız. Buraya direkt N'ye basarsanız karşınıza zaten çıkacak. Evet, bu. Buradaki Start'ta çift tıkladığımızda buradaki iki değerini dört yapıyoruz. Bu bizim ağ gecikmesini en minimum seviyeye indiriyor. Bu da oyunlarda maksimum internetten faydalanmış oluruz ve ping ya da lag yememiş oluyoruz. Bir sonraki ayarımız ise görsel efekti azaltma. Bunun için öncelikle ayarlara girmemiz gerekiyor. Onun için Windows, Windows'tan ayarlar, ayarlardan sistem. Burada aşağı indiğimizde hakkında olacak ya da sistem bilgisi olacak. Buradan geliyoruz. Buraya geldikten sonra gelişmiş sistem ayarları var. Buna tıkladığımızda önümüze böyle bir pencere açılıyor. Bu pencereden gelişmiş noktasına gelip buradan ayarlara tıklıyoruz. Burada ya en iyi performans için seçin ya da siz kendiniz ayarlayın, özel olarak ayarlayın. En iyi performans olarak seçtiğinizde her şeyi kapatıyor. Bu bazen yazı tiplerinde bizim hiç istemediğimiz şekilde sonuçlanabiliyor ve kötü ediyor. Bunun için genellikle sevdiğiniz ya da olmasını istediğiniz olan şeyleri tiklemeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. Ben genelde sadece bu beş ayarı açıyorum. Bu da benim için oldukça yeterli ve oldukça güzel oluyor. Bu yüzden uygula ve tamam diyoruz. Bir sonraki adımımız ise tam ekran optimizasyonu ve D P I ayarları. Arkadaşlar öncelikle oyuna ya da hangi oyun oynayacaksanız oyunların exe dosyasına sağ tıklayarak oradaki özelliklerden uyumluluk sekmesinde tam ekran optimizasyonu devre dışı bırakmanız gerekiyor. Ve yanında D P U yani yüksek D P I ayarlarında geçersiz kılarak tıklamanız gerekiyor. Çünkü bu hem sistemlerin tam oturmasına hem de oyun içi yaptığımız ayarların tam olarak oyuna yansımasını sağlıyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu seri için bu kadardı. Bunun part iki, part üç ve part dört olarak devamı gelecektir. Lütfen kanalıma destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayalım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.